Merhabalar arkadaşlar. İzmir Çeşme'de Tornacı Mustafa kardeşimizle birlikteyiz. Merhaba.
Merhaba Kadir abi, hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. Sizi biraz tanır mısınız?
Ayağınıza sağlık.
Tanıyabilir miyim?
Aslen Tokatlıyım.
Evet.
30 senedir Alaçatı'da tornacılık yapıyorum. Ayrı zamanda hobi olarak da işte kuş heveslim var.
Evet.
Onları besliyorum.
Bu güvercinleri besliyorsunuz.
Evet efendim.
Güvercinleriniz hakkında biraz bilgi verir misiniz? Hangi ırk, nereden geçti, hangi yörenin? Ben biliyorum ama seyircilerimize de bu kuşların bu özelliklerini biraz anlatır mısın?
Ben genellikle oyun kuşu besliyorum.
Evet.
Yaklaşık 10 yıldır besliyorum ben bunu.
10 yıldır.
Daha önceden miski veya işte sebap türü kuşlar besliyordum.
Şebap türüydü. Evet.
Buna heves ettik.
Evet.
Gerçekten heves ettiğim için de çok seviniyorum. Bir emek isteyen bir şey bu.
Evet. Aynen.
Çocuk gibi, sevgi gibi, hem de çok.
Çok da meraklısın. Evet, meraklı olan kuşu bulur derler.
Eyvallah.
Sen bu kuşları buldun.
Buldum.
Bu kuşları bir anlatır mısın bize?
Bundan 7 yıl öncesine Ankara'da Fırıncı Mahmut abimiz var.
Evet.
Sağ olsun. Kulakları çınlasın. Çok güzel bir...
Mahmut abimize selamlar. Burada.
Eyvallah, saygılar sunuyorum. Ellerinden öpüyorum.
Evet.
Bu da önemli olan kuş almam değil. Önemli olan Mahmut abim gibi bir insanı tanımam da.
Tanımak, evet.
Önemli olan bunu kazandım. Ve onun kuşlarını besliyorum. Hayırlısıyla işte ona değer veriyorum. Zevk alıyorum. Amacım zevk aldığım için de bir başka bir duygusallığa kapılıyor insan. Dostluk mesajları gibi oluyor.
Evet.
Sevgi gibi oluyor. Saygı gibi oluyor. Bir hobi gibi bu ama önemli olan insanlık.
Aynen. Şimdi Mustafa Bey, bu Fırıncı Mahmut abimiz kendini kanıtlamış.
Eyvallah.
Gerçekten isim yapmış. Türkiye'de, yurt dışında büyük bir ismi olan var. Ben de kendisini çok seviyorum.
Evet. Eyvallah.
Saygı duyuyorum, ellerinden öperim.
Ben de saygı duyuyorum. Eyvallah.
Yıllardır benim dostum, abim.
Eyvallah.
Görüşürüz. Ankara Çubuk'ta kendisi.
Eyvallah.
Sen buna Fırıncı Mahmut abiyle tanışma fırsatı buldun. Bu kuşları da ele geçirdin, aldın.
Tabii ki. Evet. Aldık.
Memnun musun? Bu kuşların özelliğini bir anlatır mısın abi?
Soyu kırılmamış kuşlar.
Soyu kırılmamış.
Kırılmamış kuşlar. Buna 40-50 yıldır emek vermiş. Hiçbir şekilde bir damar girmemiş.
Girmemiş.
Aynı şekilde devam etmiş. Kendisine dediği gibi namusu gibi bakmış buna.
Yaşa.
Namusu gibi baktığı için de onun için ben ona namusu gibi değer veriyorum o kuşlara.
Mustafa Bey, aradığın kuşu buldun mu?
Buldum.
Buldun değil mi?
Fazlasıyla buldum.
Fazlasıyla buldun.
Allah herkese gönül veren herkese böylesini versin derim.
Amin. Bundan sonra bir arayışa girmiyorsun. Bu kuşları ölene kadar devam ettireceğim.
Hayatta girmem. Hayatta derim. Çocuğuma ben şunu diyorum.
Çok memnunsun.
Çocuğuma şunu diyorum.
Evet.
Oğlum diyorum, benim başıma bir iş geldiği zaman diyorum, sakın bu kuşları kaybetme.
Evet.
Bunlar diyorum sana diyorum bir altın diyor.
Altın hazine biraz.
Miras.
Miras. Katılıyorum.
Eyvallah.
Şimdi Fırıncı Mahmut abim yıllarca ben bu kuşçuluğa Ankara'da gönül vermişken kendisini yakından tanıyorum. Ben şöyle bir anımızı anlatayım. Ben Ankara'da o zaman memurdum, memur emeklisi şu anda.
Eyvallah.
Yumurtasına sıraya giren insanları biliyorum.
Öyleymiş.
Bu kuşları elde etmek için kuşların yumurtasına sıraya girenleri biliyorum yani.
Duydum, çok duydum.
Bizzat ben kendim gözlerimle şahit oldum.
Eyvallah. Şahit oldunuz.
Evet abi, sen bu kuşların özelliği nedir? Bir anlat ya.
Bu kuşlar şimdi şöyle bir şey. Havada çok güzel kayboluyor.
Evet.
Sineğe çıkıyor.
Evet.
Yani öyle bir gelişi var ki bir atmaca misali.
Atışları çok güzel.
Hedefine geldiği zaman bir poşet gibi savrulması, nasıl taklayı dönüp nasıl çıktı hiç belli değil.
Yani
Ya sayamıyorum, göremiyorum, bulamıyorum.
belli değil değil mi? Suratlı, seri suratlı.
Çok çok süratli. Yani anlatılmaz, yaşanır sadece bu.
Aynen. Mustafa Bey, Allah gönlüne göre versin. Sen durumu iyi olan, hiç maddi manevi açıdan hiçbir ihtiyacı olmayan bir insansın.
Amin, eyvallah.
Ve bu yerde kendimize ait güzel başka şeyler de var, mekanların da var.
Eyvallah.
Bu kuşların elde ettikten sonra başka arayış içerisine girmeden.
Girmedim.
Şimdi bir hashtag yapmak istiyoruz.
Eyvallah.
Tornacı Mustafa diye videomuza beğeni yapıp yorum yapan arkadaşlara
Eyvallah. Bir takım sarı hediyedir.
Sarı'ya hediye edecek Mustafa Bey'in gönlünden. Yalnız Mustafa Bey, telefon numaranı da bir buradan arkadaşlarımıza duyursanız.
0532 542 02 14.
Evet. Arkadaşlar duydunuz. Mustafa Bey videomuza beğeni yapıp yorum yapan, like atan, abone olan arkadaşlarımıza bu sarılardan bir çift hediye edecek çekilişle. Evet Mustafa Bey, sizi dinleyelim bu sarıların hikayesini.
Şimdi sarıların hikayesi dediğim gibi daha önceden miski veya şibap türü kuşlar beslediğim için diğer arkadaşlarım böyle oyun kuşu beslediği zaman önceden yalan yok.
Hı.
Kuşun mesela belinde siyahlı olması veya başka bir şey olması, biz önceden miskilere önem verdiğimiz için hep onları aradık.
Evet, şababa önem verdiği için.
Oyun kuşuna pek önem vermezdim. Daha sonra işte oyun kuşuna sağ olsun bazı arkadaşlarım bize yardımcı oldu. Onların sayesinde Kırşehir'e falan gittik veya diğer ilçe ve illere gittik. En sonunda sağ olsun bir arkadaşımın sebep olmasıyla durumunda Ankara Çubuklu'ya gittim.
Evet.
Buna 7-8 sene önce. Mahmut abimle tanıştık.
İzledim Mahmut abiyle.
Sağ olsun. O da bizi misafirperverliğine yemeğimizi falan aşımızı verdi sağ olsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Ellerinden öpüyorum. Saygılarımı sunuyorum kendisine.
Evet, evet.
Bu sebepten dolayı o zaman aldık bir çift. Biz bir takım da bozlardan aldık.
Evet.
Geldik ve 7-8 senedir bunlardan besliyorum. Şükür memnun, ürettik.
Ürettin, çoğalttın.
Eş dost istediği zaman onlara verdim, yardımcı olmaya çalıştım.
Evet.
Önemli olan kuş burada bir hobi.
Evet.
Önemli olan kuşçulukta saygıyı, sevgiyi ön plana tutan, herkese her zaman değer verecek durumda olan bir arayış.
Evet.
Yani bir güzel bir şey. Yani anlatmak gerçekten imkansız ve önemli olan bunu yaşamak lazım.
Aynen.
Önemli olan güzel insanların birlikte hep birlikte beraberliği bulmak lazım.
Aynen katılıyorum. Mustafa Bey, bu kuşlar çoğaldı seninle.
Çok.
Seninle iletişime geçip sahiplenmek isteyen insanlara yardımcı olur musun? Sahiplendirir misin?
Tabii ki lütfen. Tabii ki tabii.
Senin paraya pula hiçbir şeye ihtiyacın yok Allah'a şükür.
Önemli değil. Ben biliyorsun eyvallah.
Senin durumun çok iyi.
Eyvallah. Eyvallah. Allah ömür versin.
Ama paylaşmak dedin. Ben o vesileyle sordum.
Paylaşma. Her zaman.
Eşe, dosta, arkadaşlara, iyi kuş beslemek isteyenlere sahiplendirmeyi düşünür müsün?
Değer veren herkese, kuşa, dedim ya dostluğa, sevgiye, saygıya değer veren insanlara değer veren herkese ben paylaşırım.
Evet, bu kuşçuluğa gönül vermek. Arkadaşlar duydunuz. Bu kuşlardan elde etmek isteyen arkadaşlar Mustafa Beyler telefon numarası iletişime geçip sahiplenebilirler. Arkadaşımız bu sözü de kendisinden aldık. Bayağı üretmiş, çoğaltmış. İyi kuş beslemek isteyen, iyi dostlara, kalbi güzel dostlara sahiplendirmeyi düşünüyor. Evet Mustafa Bey. Kuşlarımız anlattığımız gibi özelliklerini sen biliyorsun.
Evet.
Anlatılmaz, yaşanır.
Yaşanır. Hani bir arkadaşımız var, Limoncu Yüksel diye.
Evet.
Güzel bir insan, güzel bir seviyorum o arkadaşı da.
Evet.
Pek kendisine merhabalığım yok ama yazışmanı o kadar takip ediyorum ki çok değer veriyorum. Da Limoncu Yüksel.
Evet.
Limonu candır, gerisi heyecandır diyor.
Evet.
Gerçekten bunu yaşayan biliyor.
Limon candır, gerisi heyecandır.
Gerisi heyecan.
O şey tabii.
Bunu yaşayan biliyor sadece. <laughs>
Mustafa Bey, sen bu kuşlara özel bir isim taktın mı?
Hiçbir isim takmadım.
Geldiği gibi yani Fırıncı Mahmud'un sarıları diye öyle geçiyor.
Benim şimdi buna bir hani yani ben sadece şey yapmışım, aşk ile diye düşünüyorum.
Aşk.
Dost ile diye düşünüyorum.
Evet.
Sevgi yolunda düşünüyorum. Başka bir şey düşündüğüm yok bu kuşlar için.
Bu kuşlar hem göze hitap ediyor hem de havada. Görsel olarak da çok güzel.
Hem havada hem yerde. Önemli olan o zaten.
Evet.
Baksana şunların güzelliğine.
Tek kan. Başka yok değil mi?
Başka yok.
Başka yok. Abi bunlar renk olarak hep sarı mı yoksa değişik renklerde çıkıyor mu?
Bazen boz veriyor.
Boz demiştin. Boz veriyor. Evet.
Bazen tek bir tane sadece beyaz aldım ben. Dişi beyaz aldım.
Evet. Evet.
Taclı tepeli veriyor.
Evet. Takka perçem yok, vermiyor.
Başkaları vermiyor. Yok. Başkaları vermiyor.
Ama izlediğin zaman, uçurduğun zaman keyif.
Zevk veriyor. Fazlası.
Abi bunlar seyir kuşu mu, kupa kuşu mu?
S kuşu, kupa kuşu bunlar.
Yani bu seyir kuşu bu.
Ay.
Seyir kuşu böyle 15 dakika, 20 dakikada gelir.
Ha o şekilde o eyvallah.
Aldığı gibi gider. Bir de kupa kuşu gelip gel tı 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 tı.
Bu yani bu gözden kayboluyor.
He, bu seyir kuşu abi.
Bu geldiği zaman 10 dakika, 15 dakika az önce zaten siz gördünüz zaten.
Gördük, evet, izledik biz.
Uçurttuk. Ha.
Sonuna yetiştik. Zaman kısıtlı.
Ha.
Tam geldiğimiz zaman kuş indi.
Yani.
Uçuşunu yakalayamadık.
Yani.
İnşallah başka bir zaman bir daha misafir olacağız.
İnşallah kısmet hayırlısı olsun.
Hazır olduğu, uçtuğu zaman geleceğiz. Zamanında bu kuşları seyredeceğiz.
Yani dedim bazen aklımda kalıyor. Acaba ne oldu? Atmaca mı aldı? Nerede, nereye kondu? Gitti mi? Yani bir bakayım 10 dakika sonra kuş çıkıyor geliyor.
Arkadaşlar bu kuşların özelliği Mustafa Bey de anlatıyor. Bu kuşlar çok geziyor.
Yani 10 dakika, 15 dakika kayboluyor.
15 dakika kayboluyor kuşlar.
Attığı zaman buluttan zaman tam hedefe kilitleniyor. Kanat açma falan yok. Geldiği zaman çıkmasıyla bir oluyor.
Bir de buna böyle helezon gibi çıkması çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Helezon gibi yay gibi bu şekilde çıkıyor kuş.
Dönerek de vurgu yapıyor.
Tabii bu yaparak çıkıyor. O daha bir zevk veriyor insana.
Evet. Abi bunların taklaları bol değil mi?
Yani bol, çok bol.
Çok taklalı.
Çok sıçrıyor. Sıçradığı zaman da yani bazen diyorum nereye gidiyorsun diyorum. Gel diyorum bu tarafa.
Evet. Abi bu kuşlar elinden çıksa başka kuş besler misin?
Beslemem ben başka kuş.
Bu kuşlara aşık oldun.
Sadece tavuk beslerim. Sadece tavuk beslerim.
Bu kuşlardan başka bir şey beslemez.
Beslemem. Tavuk beslerim. Buna <laughs> amin eyvallah.
Allah gönlüne göre versin. <laughs> Evet.
<laughs>
Bu kuşlar o kadar özellikli.
Mahmut abime çok çok saygılarımı sunuyorum.
Evet.
Ellerinden öpüyorum. İyi ki varmış. Sağ olsun var olsun.
Herkese nasip olmayacak kuşlar.
Eyvallah.
Allah gönlüne göre versin. Burada da görüyoruz. Şey yapıyoruz. Şimdi bu çeşmede kuşçuluk da zor.
Çok zor.
Neden zor abi? Hava, rüzgar çok.
Rüzgar çok. Yani atmaca çok.
Açık arazi. Senin iş yeri, mekanın üzerinde terasta uçurduğum zamanlarda biliyorum. Orada da çok kuş kaptırdın atmacaya.
Evet.
Orayla buranın arasında burayı otel yapıyoruz.
Hayırlısıyla kısmetse.
Evet, turizme dayalı otel yapıyoruz.
Dayanıklı olarak.
Evet.
Hayırlısıyla.
Şimdi burada mı daha verim alıyor bu kuşlardan uçurduğun zevk alıyor?
Burada daha iyi verim alıyor.
Ha, yoksa terasta uçurduğun zaman mı?
Şimdi konutlaşmış olan bölgede atmaca daha çok oluyor.
Daha çok oluyor. Evet.
Çünkü neden? Serçe veya kumrunun çok olmasından dolayı atmaca yoğunluk oraya bakıyor.
Evet, evet.
Ama bu taraflarda sadece baktığında boş arazide fazla atmaca olmuyor. Niye? Çünkü kumru veya işte nasıl diyeyim veya serçenin çoğun olmadığından dolayı pek oraya konutlaşma olmadığı için pek gelmiyor fazla.
Evet. Evet. Mustafa Bey, geçen sene ben şahit oldum. Biliyorum sizi çok dostum, kardeşimsin, arkadaşımsın sen de.
Sağ ol. Eyvallah, eyvallah.
Sahiplendirdiğin arkadaşlar oldu. Yurt dışına da verdin.
Eyvallah.
Türkiye'ye de verdin. Hiçbir yerden herkes memnun. Herkese sana özellikle teşekkür etti.
Sağ olsunlar, teşekkür ederim.
Ben de şahitim, açıp da bizzat Mustafa Bey'e teşekkür edenler böyle bir kuş bizi sahiplendirdiğin için ben de o arkadaşlarımızın adına ben de ayrıca sana teşekkür ederim.
Sağ olsunlar. Eyvallah.
Ben de vesile oldum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çünkü ben de arkadaşlarımızı bu kuşları tavsiye ettim. Alanların hepsi çok memnun. Senin sayende kuşu bulduk dediler. Bu başka bir şey dediler.
Eyvallah.
Ben de onların huzurunda size de teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim abi.
Beni kırmadın.
Çok sağ olun. Sizin gibi güzel insan olduktan sonra güzeli bulmak çok kolay.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Biz güzel aşığız değil mi?
Eyvallah abi. Aşk ile demiş ya.
Aşk ile. Bu aşk başka.
Eyvallah.
Aşk limon.
Aşk limon.
<laughs> Limon değil mi abi?
<laughs> Başka yok.
<laughs> Başka yok.
Limon. <laughs>
Şimdi abi benim anladığım kadarıyla bu kuşlar temeli Zabıta Mehmet abimize dayanıyor. Biliyorum ben Ankaralı olduğum için.
Evet.
Namık Kocaman da benim canciğer arkadaşım, mekanı cennet olsun.
Allah rahmet eylesin.
Ankara'da yıllarca birlikte beraberdik. Allah mekanını cennet etsin. O da bir kır kanatları vardı bunlar.
Eyvallah. Bunlardan geldiğini söylüyorlar.
Kırganatlarda, evet aynı kanalda kırganatlara sahip olmuştu.
Evet.
O da abi senin gibi yıllarca ölene kadar bu kuşlara hizmet etti, yatağın altında besliyordu.
Doğrudur.
Kırganatlar, Namık, başka kimse de yoktu.
Eyvallah. Allah rahmet eylesin. Saygılar, sevgiler.
Türkiye'nin her yerinden gelip de Namık'tan kuş alan eş, dost, bir sürü tanıdığım insanlar var. Onlar da hepsi çok memnundu bu kırganatlardan. Bunlar da aynı versiyon, aynı cam şeyden, yuvadan çıkma. Ben öyle biliyorum.
Aynı diyorlar ama şimdi tabii ki şimdi biz Mahmut abinin bilgisine göre sadece onun söyledi bana boksör Necdet'ten aldığını ele aldığını söyledi.
Sen de araştırdın değil mi abi? Sen de öyle bir ele geçirmiş. Evet, 90 Necdet de zaten rahmetli, o da zabıta, o da yeni oldu.
Rahmetli olan zabıta Mehmet amcanın komşusuymuş.
Allah mekanı cennet etsin. Evet.
Ha, Allah rahmet eylesin, saygıyla, sevgiyle.
Komşusuymuş. Evet. Evet.
İşte Mehmet amcam rahmetli kuş akşam kalıyormuş. Dışarıda kalınca boksör Necdet aldığını söylüyorlar.
Yakaladığını söylüyor. Evet.
Oradan da Mahmut abiye geçtiğini söylüyor.
Geçiyor. Evet.
Tabii ki parasıyla değer verip aldığını söylüyorlar.
Evet. Evet.
O zaman parası 10 bin lira civarında para vermiş.
Mahmut abi çok büyük yani daire parası vermiş, almış.
Çok, çok büyük para vermiş. Yani şu anki hesaba baktığın zaman 5 trilyon kadar para yapar.
Yapar. Aynen öyle.
Yapar. O zamanlar.
Şimdi abi sen de büyük para verdin. Yani bu verdin ama paranın acımadın değil mi abi o parayı?
Yani o zaman verdik. Helal hoş olsun. Önemi yok. Acımam. Hacı hayatta acımam.
Yani bu kuşlar için değer mi abi?
Değer verdiğin her şeye para önemsizdir.
Bu kuşlar için değer mi abi?
Her şeyle, fazlasıyla.
Fazlasıyla değer değil mi abi?
Fazlasıyla değer.
Hiçbir zamanda ya ben bu parayı verdim de işte yazık ettim demedin değil mi abi?
Keşke demedim. Keşke demedim. Demem de.
O keşke yok.
Demem.
Yok.
Yine de demem, demem, demem. Ne diyorum?
Çünkü senin
Mahmut abi dedim. Allah işi rast gelsin. Çok seviyorum.
dua ediyorsun değil mi abi?
Saygılarımı sunuyorum. İyi ki tanımışım diyorum.
Biz de ona
Kuşçuluk bahane ama Mahmut abi tanıdım. O bana yeter diyorum.
Mahmut abi şahane.
Adı ver kendisi yeter. <laughs> Eyvallah.
Evet, eyvallah. Çünkü bu kuş öyle kolaylıkla elde edilen bir şey değil abi.
Edilemez.
Mümkün değil yani.
Bir miras bu. Bir miras. Gerçekten miras.
Bu kanı tutturmak öyle zor bir olay abi.
Çok çok zor.
Yani gideyim kuşu alayım, edeyim, geleyim, şey yapayım ama sen aldın, dediğin gibi çıktı, uçurdun, zevkini aldın.
Tabii.
Senin gönlüne hoş etti, yüreğini hoş etti. Şimdi ben diyorsun bu kuşlar benden çıksa başka kuş buraya sokmam.
Sokmam. Tavuk beslerim dedim ya.
Sokmam. Tavuk beslerim.
Tavuk beslerim.
<laughs> Evet.
Şimdi ben ilk etapta aldığımda ben bu kuşu uçurmadım. Yalan yok.
Evet, damızlık yaptın, sabrettin.
Tabii ilk uçurmadım. Bekledim, bekledim. En 200 sene sonra uçurmaya başladım ben bu kuşları.
200 sene sonra bunun şey.
Ondan sonra ben bunun nasıl bir cevher olduğunu, nasıl bir maden olduğunu, nasıl bir altın olduğunu, nasıl bir namus olduğunu o zaman öğrendim.
O zaman öğrendin abi.
Eyvallah.
Ya eyvallah.
<laughs>
Şimdi bu namus gerçekten bu şimdi öyle bir hale geldi biliyor musun? İyi kuşa sahip çıkmak bence namustur.
Eyvallah.
Aynı senin tabirinle ben de sana katılıyorum abi.
Eyvallah. Doğru söylüyorsun, haklı. Eyvallah abi.
Evet. Arkadaşlar bu kuşlar yıllar temeli 50 seneye dayanıyor mu?
50, 80, 80 oluyor.
Hiç araştırma yaptın mı?
80'de falan mı 45 sene oluyor.
45-50'ye yaklaştım ben bildiğim, evet, evet.
45-50 sene oluyor. Hı hı. Hiç bozmadı aşağı hiç böyle.
Çünkü o damarı bozmadan devam ettirmek her babayı da nasip olmaz abi.
Yine de bozmam. Ne olursa olsun bozamam.
Bozma. Ben bir arkadaş Yorumuna şahit oldum. Diyor ki Mahmut abi Ankara Çubuk'ta oturuyor diyor. Babamın da arkadaşı diyor. Ben diyor babamı götürüyorum diyor. Mahmut abinin kapısına bırakıyorum. Babam diyor arkadaşı diyor tanır diyor. Yani orada hoşbeş eder içeriye alır diyor. Belki diyor bir kuş verir diyor.
Sofrasını açar, yemeğini yedirir ama vermez.
Vermez diyor. Belki diyor babama bir kuş verir diyor. Vermiyor.
<laughs> Vermez öyle bir kişi.
<laughs> Vermez. Abi bu emek.
Ama Allah ver. Kim kapısına giderse gitsin.
Boş çevirmemiştim Mahmut abi.
Boş çevirmez, yemeksiz, açsız, gönlünden ne koptuğunu verir.
Oo, ya gönlü çok zengin ama kuş ayrı.
Öyle bir insan. Bu da Mahmut abi lafını ettik. Önemli olan şu an gerçekten bakıyorum.
Evet.
Bu da limon değil. Bu da şu an Mahmut abimiz bizim için önemli.
Mahmut abimiz önemli. Biz onu konuşuyoruz.
Gerçekten ne mutlu ne güzel.
Abi hep de dua edeceğiz. Hep de onun Allah uzun ömürler versin.
Eyvallah. Güzel bir insan.
Güzel bir insana saygımız, sevgimiz sonsuz.
Saygı sunuyorum. Çok çok.
Çünkü dürüst adam abi. İyi bir arkadaş.
Çok güzel bir insan. Olduğu gibi bir insan. Doğal bir insan.
Aynen abi. Yani öyle olsaydı şimdi yıl.
Nem kapmamış, kalbi kirlenmemiş bir insan.
Abi sen hiç tanımadan halde o adamı tanıdın, gittin kapısına. Bu kadar paralar döktün.
Ve de o da geldi.
Ondan bu kuşları elde ettin ama bak şimdi onu övgüyle burada misafir ettin.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Çeşmemize geldi, misafirimiz oldu. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Sağ olsun baş tacı yaptın.
Güzel bir insan, eyvallah.
Demek ki abi hak ediyor.
Doğallık, eyvallah.
Şimdi duyuyoruz abi adam var yani böyle günümüzde insanları internet olayı çıktı bu sosyal medyadan.
Sahtekar, ben şu an
Anlatıyor, anlatıyor abi kuşlarını yurt dışına da çok büyük paralara bu kuşları satıyor. Ondan sonra abi adam alıyor. Hayal kırıklığı oluyor.
az önce dediğim gibi anlatmaya gerek yok, yaşamak lazım.
Evet. Yaşamak işte yaşayınca o adam hayal kırıklığına.
Heh. Şimdi bilmediği yerlerden bazı insanlara bakıyorum, mezatlara falan. Şöyle anlatıyor, böyle anlatıyor. Bilmiyorum, milletin kanına giriyorlar, yazık. Çünkü bu emek bir çocuk gibi bu.
Evet.
Nasıl bir çocuğa 5-6 yaşına kadar o çocuğu anaokuluna kadar göndermek için bir şeyler yapıyorsun, emek veriyorsun, onu dinlendiriyorsun, onu koşturuyorsun, ona bir şeyler, aile terbiyesini öğretiyorsun. Kuşçuluk da böyle bir şey.
Evet.
Buna da aynısını öğretiyorsun. Şimdi o emek verdiğin olayı bir mezat masasında 100 liraya, 150 liraya, 50 liraya gider mi? Yazık.
Olmaz abi. Yazık tabii.
Kuş değerini alması lazım. Parası olarak düşünmüyorum lütfen.
Evet.
Ama her zaman şunu söylüyorum. Ben bugün sabah geliyorum buraya.
Evet.
Elemanlarım orada çalışıyor. Mesela orada kalanlarım var.
Evet.
Sabah geliyorum buraya. Buna ilgileneyim saat 12'ye kadar.
Evet.
Ondan sonra gidiyorum iş yerime. Akşam 6'da geliyorum, tekrar yemin suyunu kontrol edeyim, çeklere gidiyorum. Şimdi 6-7 ay bunu emek verip oyunu uçuruyorsun. Masa başına 100 liraya gitmez bu kuş.
Olmaz abi. Yakışmaz.
Çünkü bu kuş, kuş amaç değil.
Evet.
Emeğe ve saygısızlık anlamına geliyor.
Emeğe saygı.
Emek verenin halinden emek verenler anlar. Onun için emek vermeyenler bu işten anlamaz zaten.
Aynen. Katılıyorum. Şimdi az önce bahsettin. Şimdi evdeki kuşlar dedin.
Şimdi Mustafa Bey evde kuşlarına öyle bir yuva yapmış ki gelirken dedi ki 5 yıldızlı otel gibi. Bu kadar konforlu, bu kadar dedi.
Eyvallah.
Bir görseniz dedi orayı. İnşallah orayı da bir gün görmek nasip olur.
İnşallah, inşallah.
Demek ki her kuş onu hak etmiyor. 5 yıldızlı oteli her kuş hak etmiyor.
Hak etmez.
Ama bu kuşlar
Bakıyorum şöyle, pislik içinde hayvanların altı, üstü hayvan hastalanıyor diyorlar. Ya önce değer vereceksin. Sevdiğin bir şeye önem vereceksin. Temizleyeceksin.
abi aynen.
Aslan yatağından belli olur. Aslan yatağına temizse orada ne hastalık olur ne pislik olur. Allah'ıma şükür olsun bir tane pislik yok. Ayna gibi hepsi böyle baktığın zaman.
Allah razı olsun. Ya abi bu kuşlar da hak ediyor ya.
<laughs> Eyvallah.
Yani sıradan kuş olsa o kadar itina göstermez. Doğru mu?
Olsun, sevdiğin her şeye değer vermek lazım.
Ya hayvanları seviyoruz ama bunlar çok özel bir hayvan benim nazarımda.
Sevdiğin her şeye değer vermek lazım. O başka, o bambaşka bir olay.
Evet.
Şimdi bakıyorum şöyle mesela buradan çıktıktan sonra akşam eve gidiyorum.
Evet.
Evdeki kuşların yanına geçiyorum. Onlarla ilgileniyorum.
Saatlerce onlara ilgileniyorsun.
2 saat, en az 2 saat onlarla ilgileniyorum.
Evet.
Bakıyorum hanginde bir şey var, bir üzüm var mı, kanadı mı kırılmış veya işte kuyruğunun tüyleri mi kalkmış, onlara tek tek kontrol ediyorsun.
Evet.
Yavrularına bakın, yumurtalarına bakın, tek tek onlara kontrol ediyorsun.
Mustafa Bey sen şimdi iş adamısın. Çok değişik iş alanların var.
Estağfurullah.
Otel yapıyorsun, emlak yapıyorsun, ondan sonra torna işlerin, her çeşitli alanlarda koşturuyorsun.
Artık giyim de var. <laughs> Mağaza var.
Evet.
Şükür.
Mağaza var, her şey var. Şimdi Mustafa Bey bunların yanı sıra o kadar zaman ayırıyorsun bunlara. Yani nasıl oluyor, nasıl yetişiyorsun? Yani o kadar işin arasında ya bu bambaşka bir aşk bence.
Şimdi bunların yanına gittiğim zaman böyle heyecanla koşturuyorum.
Nasıl zaman ayırıyorsun abi?
Bütün işlerimi bitireyim, ben diyorum şu kuşun yanına gideyim diyorum. Ne olursa olsun onun yanına gitmem lazım diyorum.
Evet.
Çünkü kafamı dinlemem lazım. Bunlar benim psikoloğum. Bunlar benim doktorum.
Aynen. Aynen.
Bunlar benim ne bende tansiyon ne bende kalp bırakıyor. Her şey buna benim. Benim ilacım bunlar. Doktora git de reçete yazdırmaya gerek yok.
Aynen.
Önemli ama değer ver yeter ki başka bir şey yok.
Demek ki hak ediyorlar abi.
Eyvallah abi.
Hak etmese koşturmaz yani.
Tabii. <laughs> Ne yapacaksın abi ya?
<laughs> Ya bir azman olsa, bir kuş olsa, sırada bir kuş olsa bu kadar işin arasında.
Ya dedim ya, hayvan sevgisi farklı bir şey.
Evet.
Kapına koyup da kümesinin kapısını kapattığın zaman o hayvana bakmak zorundasın.
Evet.
Hangisi olursun çünkü can.
Can.
Önce can sonra canan derler ama önce onun canına bakacaksın. Sonra kendi canına bakacaksın.
Tabii abi onların şeyi bakımı, şuyu, buyu.
Tabii.
Evet.
Yani hastalık konusunda kolay kolay bende olmuyor. Allah'a şükür olsun. Genellikle bu turşu suyu falan kullanıyorum. Ev turşusundan suyusundan.
Evet. Sağlığını falan öyle koruyor.
Kolay kolay vitamin veya işte şu ilaçtı bu ilaçtı yok bende.
Genelde doğal olarak turşu suyuyla bunları,
Doğal olarak turşu suyu, şalgam suyu, turşu suyu, elma sirkesi. Başka hiçbir şey koymuyorum.
başka bir şey yok yani.
Ara sıra da böyle nohut, haşlanmış nohut boğazdan aşağı verdiğim zaman hayatta hiçbir şey olmuyor.
Oo ne güzel abi ya.
<laughs>
Üretim nasıl gidiyor abi? Üretim yani bayağı üretim alıyor mu yoksa arada?
Üretim bazen fabrika çoğalıyor.
Evet.
Fabrika çoğaldığı için baktım üretim fazla gittiği için fabrikayı bazen yavaşlatmak gerekiyor.
Evet. Dinlendiriyorsun değil mi abi?
Erkeğe dişi ayırıyorum, ayırıyorum, ayırmak zorunda kalıyorum.
Dişileri erkekleri ayırıyorsun. Çünkü evet fazla da yormaya hayvanları fazla da ürettiğin zaman çoğaltmaya da
Yazık, yazık.
Ya bir aile ortamını hesap yaptığın zaman, bir bayan bir doğum yaptığını, ne kadar doğum yaptığını hesap yaptığın zaman o kadının sağlığı nasıl olabilir?
Zamanın da yani yok senin açısından.
Bunlar da aynı.
Her şeyi ince düşünüyorsun abi böyle.
İnce düşünmek lazım.
Aynen kardeşim. Helal olsun abi sana ya.
Ya eyvallah abi.
Saygılar sunuyorum.
Sağ ol, sağ ol.
He, Mustafa Bey bu kuşlar gönlünde o kadar yer etmiş ki yani bunlar artık bir hayatın bir parçası.
Eyvallah.
Allah ailesi gibi görüyor.
Ailem.
Allah gönlüne göre versin.
Allah Allah, eyvallah.
İnşallah. Mustafa Bey bunlar sen mi uçuruyorsun yoksa bir seyis falan yok var mı öyle?
Şimdi burada bir arkadaşımız var Seyit olarak. Şu an zaten bunlar burada yoklar.
He.
Bazen onlar uçuruyor, bazen ben kendim geliyorum uçuyorum, uçuruyorum.
He.
İşte böyle ilgileniyoruz. Çünkü o fazla pek bilmediği için sadece yemini falan suyunu veriyor.
Anlamıyor ama yemini suyunu ama uçurmasını güzel sen kendin uçuruyorsun.
Tabii yemini suyunu veriyor. Veya diyorum şunu, şunu uçur diyorum, onu uçur diyor. Ondan sonra geliyorum, bakıyorum o şekilde.
Evet. Seni kupalarda da görmek istiyoruz ya. Var mı öyle bu sene herhalde ben geçen bir yazı gördüm.
Allah nasip etse bu sene 3 kupaya katıldık.
Bir 3 kupada hak yazdırdın.
Hayırlısıyla.
İnşallah başarılı olursun.
Önemli olan dedim ya, kupa değil.
Evet.
Dostluk, insanlık kişi.
Dostluk.
Ben oradaki kupayı mesela şöyle düşünmek lazım Kadir abim. Ben şu an seni bir kupa olarak düşünüyorum. Çünkü seni kazandım bu kuşların sayesinde.
Evet. Allah razı olsun. Ne demek ya dostuz.
Anladın mı abi? Eyvallah.
Ben de senin gibi kardeşi kazandım.
O da kazanmak önemli. Gerçekten bunu samimi söylüyorum.
Ölüme kadar yani dünya alem ben kardeşim çok sevdiğim bir insansın.
Eyvallah abi, sağ ol.
Benim gönlümde gerçekten çok taht kurmuşsun.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Bugün de bizi burada ağırladın, misafir ettin. Allah razı olsun.
Estağfurullah abi.
Yani bu kuşlar destek amaçlı biraz da kupaya uçurmasam da diyorsun ben destek olayım.
Yani de destek olayım. Mesela yalan yok. Ben şunu söyleyeyim. Eğer benim kuşlar bu şekilde bir kupa bir şey aldığı zaman veya bir destek aldığı zaman o para benim cebime girmez.
Evet.
İhtiyacı olana gider.
İhtiyacı olana ben diyorsun evet.
Gider.
Katkıda yardımcı. Zaten çok bir iş adamı olarak yardımseverciliğini de biliyorum ben.
Gider. Eyvallah abi, sağ olasın.
Allah gönlüne göre versin. Allah daha çok versin.
Allah Allah, eyvallah abi.
Şimdi ne diyeyim Mustafa Bey, bu İzmir'de kuşçuluk nasıl? Pek seni göremiyoruz yani böyle kuşçuların işten yoğundan dolayı göremiyoruz yani.
Şimdi işlem yoğunluğundan dolayı dediğim gibi zamanım olmayıp da gelemediğimden dolayı ondan pek gelemiyor. Bir de bu Covid virüs olayından dolayı pek gidip gelemiyoruz.
Sağlık açısından. Evet.
Ondan biraz kendim hatalıyım aslında ben. Onun farkındayım. Ama önceden güzeldi. Mesela geldiği dernekte orada bir çay içmek, o insanlarla beraber oturup muhabbet etmek gerçekten güzel bir anlayış, güzel bir dostluk düşüncesiyle sevgiyle, saygıyla devam ediyorduk.
Evet.
Ama şu an o nalet hastalık ortalığa çıktı.
Evet.
Dostluklar biraz mesafeyi koydu.
Mesafeyi koru.
Üzgünüm yani aslında bu konuda.
İnşallah Covid biter de sizi de bu İzmir'de güzel yerlerde yani bu dernekte bir şeyde görmek isteriz yani.
İnşallah, inşallah.
Bir görevde görmek isteriz.
İnşallah kısmet hayırlısı.
Çünkü senin gibi değerli dostlara ihtiyacımız var.
İnşallah. Eyvallah abi, eyvallah.
Bu kuşçulukta kuşçuluğun ilerlemesi için sizin gibi dostlara bizim ihtiyacımız var.
Eyvallah.
Biz istiyoruz ki birlik beraberlik olalım.
Önemli o zaten.
Evet, bu kuşçuluğu daha iyi yerlere getirelim. Kaliteli kuşlar besleyelim. Daha
Bir de şu var. Bizim mesela şu anki gençliğimiz, çoluğumuz, çocuğumuz yola büyüyorlar. Belli bir ortamdan geçiyorlar.
evet. Evet.
Bazılarıdır ya. Ya işte bu kuşçu.
Ya yapmasın, ayıp demesinler çoluğuna çocuğuna.
Evet.
Elinden geldiği kadar kuş bağdaştırıcıdır eve, bağlayıcıdır eve.
Evet.
Çoluk çocuk veya kötü yola gitmez. Çocuk her zaman kuşun başında ve evinin yanında olur.
Aynen gözünün önünde olur diyorsun.
Onun için kötü yol, uyuşturucu alışkanlığı olmaz, hırsızlığı olmaz, terbiyesiz olmaz, konuya komşuya saygısız olmaz.
Uyuşturucu kullan, kötü yola, evet, alkolle. Evet.
Kuşçuluk dedim ya, kuşçuluk sadece bu da meşgale.
Aynen.
Kuşçuluk sadece şu an bana vermiş olduğu saygıyı, sevgiyi, dostluğu anlatmaya çalışan bir unsurdur benim için.
Evet. Bizim gençler arkadaşlarımıza bir tavsiyem var mı kuşçulukla ilgili?
Önemli olan kimse kimseyi kandırmasın, yalan söylemesin.
Evet. Evet.
Yani o onun arkasından, onun arkasından konuşmasın. Ne söylüyorsan yüz yüze konuşursun.
Evet. Evet.
Dostça konuşursun ama kalp kırmadan anlatırsın.
Aynen.
Amacı o sadece.
Şimdi Mustafa Bey, kuşçulukta dört benim bildiğim temel ilke var. Yer, mekan, imkan, zaman.
Zaman.
Doğru mu abi?
Evet.
Şimdi ne diyoruz? Önce aş, ekmek, hayatını kazanacaklar gerçekten.
Eyvallah. İşine, aşına, aşkına sahip çıkacaksan bu iş olur.
Onu olur. O, olmadı mı olmuyor değil mi o?
Önemli olan o. Olmaz.
Siz bir iş adamı olarak yıllarda,
İş. İşin olmazsa aşın olmaz. Aşın olmazsa aşkın olmaz.
evet,
Onun için o sevgiyi bulamazsın. Önce iş.
hala da maddi imkanlarınız olduğu halde hayat mücadelesini versin, daha iyi yerlere gelip hep böyle daha iyilerini yapayım diye bulmaya çalışıyoruz değil mi?
Tabii ki. Bulmaya çalışıyoruz tabii. Hep iyisi olsun diyorsun. Yani önemli olan birliği,
Ülkemize, ailemize, geleceğimizi daha garanti altına atmak, katma değer üretmek değil mi?
dost. Tabii ki. Tabii ki, tabii tabii.
Hala da turizme hizmet etmek. Evet, geldiği kadar.
Elimizden geldiği kadar, Cenab-ı Allah'ın verdiği yola kadar ne yapalım?
Onun yanında da böyle hobi amaçlı.
Meşgale uğraşmak, o ben uğraşmak.
Ama önce iş, aş değil mi?
Tabii. Önce iş, aş, aşk.
He, onlar olmasaydı bu kuşçuluk belki olmazdı değil mi?
Olmaz. Olmaz.
Yani huzur, aile huzuru da çok önemli.
Huzurun bozulur çünkü. Tabii her şey çok önemli.
Her şey böyle orantılı olarak.
Her şeyin başlangıcı o üçgende. İş, aş, aşk. Ben başka bir şey bilmiyorum.
Aynen öyle Mustafa Bey. Bunları biz yaptıktan sonra her şey bulunur değil mi?
Hepsi bulunur.
Evet. Bu hobi. Kuş bulunur ama hiçbir şeyi aksatmadan, dostluk bulunmadan, insanlık bulunmadan.
Dostluk bulunmaz. İnsanlık bulunmaz. Kişilik bozulmaz. Önemli olan bu.
Aynen öyle. Mustafa Bey, ben size teşekkür ediyorum. Burada sözlerimizin sonuna geliyoruz. Programın sonuna geliyoruz. Var mı bir tavsiyelerimiz arkadaşlarımıza, böyle gönüldaşlarımıza? Gene bir daha tekrarlayalım. Videomuzu beğenen, yorum yapan, like atan arkadaşlarımıza çekilişle bir çift Mustafa Bey hediyedir sarılardan.
Sarı hediyedir. Telefonum 532 542 02 14.
Evet. Evet. Aynen. Mustafa Bey'in dediği gibi önce ekmek, iş aş. Aşımızı bileceğiz. Ondan sonra hobi amaçlı kuşlarımıza devam edeceğiz.
Eyvallah. Aşk ile, saygıyla, dostça.
Saygılar sunuyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.